Abi de küçük adam var.
Herkese merhabalar, ben Ruhi Çenet.
Bu...
Yaşadığınız inancı ki ben cam kemik hastasıyım, yolda yürüyorum. Bir futbol topu denk
Abi bu kemik hastalığıdır yüksek ihtimal. Ee, bu daha zor bence. Da, bilmiyorum, şudur ön yargıyla yaklaşmayayım.
önündeyiz. Hayatına kapıları aralı.
Bir dakika, şu çok merak ettim bunu.
Hepimizin aksine hayatının merkezine inancı ve mücadeleyi koymuş. yirmi sekiz yaşındaki cam kemik hastası Burak Sakçı'nın evinin önündeyiz.
Evet. Cam kemik hastalığı çok zor bir hastalık ya.
Hayatına kapıları aralı.
Allah kolaylık versin.
İnsanlar cam kemik hastalığı denilince ne anlamalı? Diyelim ki ben cam kemik hastasıyım, yolda yürüyorum. Bir futbol topu denk geldi
Kralın boynundaki dövmeye bak kralın.
bana. Etkilenir miyim bundan?
Kesinlikle. İlk doğum esnasında ayaklarından tutulup poposuna vurulan kısımda ilk kemiğim aslında o zaman kırılmış. Fakat kimsenin bundan haberi bile olmamış. Ayağımdaki şişlikleri annem affedersiniz altıma alırken fark etmiş. Hastaneye gittiklerinde ne yazık ki tetkikler sonucunda cam kemik hastası olduğum tanısı konulmuş. Annemin kucağındayken bir yerden bir yere transferimde, bir yerden düştüğümde kolayca kırılan bir kemik yapım var benim. Örnek veriyorum, koltuktan yere inerken ya da kucaktan kucağa.
Mesela hangi kemik kırılıyordu mesela tam olarak? Yani bildiğimiz büyük kemiklerden mi bahsediyoruz burada?
Tabii tabii. Femur diye adlandırdığımız, yani diz üstüm, diz altım, kollarım, hani eklem bölgeleri öyle söyleyeyim. Tokalaşırken bile biriyle daha dikkatli olmasını istiyorum. Herhangi bir tedavisi de yok. Sadece kemik kırıklarından oluşan deformiteler düzeltme ameliyatlarıyla yaşam kalitemiz arttırılabilir.
Evet.
Umutlar kırılmaz.
Umutlar Kırılmaz kitabı cam kemik hastalığı ile yaşanan umut dolu bir mücadele. Bu fotoğrafta ilk ameliyat öncesindeki dönemde kemiklerinizde çarpıklık da var.
Ciddi anlamda deformiteler vardı, yani şekil bozuklukları.
Aa bak ameliyat sonrası.
yüzde doksan derecede ayaklarım eğriydi. O şekilde kaynamış. Düz bir şekilde kırarak düzeltiyorlar. Çivi ve vidalama yöntemleriyle şekil veriyorlar. Toplam dört kez ameliyat oldum. Hep diyorum yakın çevrem, arkadaşlarım, annem haricinde yani yeri geldiğinde babam bile hani karşı geliyordu. Ameliyat olmana ne gerek var? Düzelse ne kadar ilerleyebileceksin? Bu süreçte en büyük destekçim annemdi. Hani yapamazsın diyorlardı. Doktorlar bile hani ne gerek var diyordu ya hani.
Ameliyatı mı?
Tabii hani engelli bir bireysin. Ne kadar ilerleyebileceksin? Çünkü şu an mutlusun. Ayağa kalkmak bile benim için yeterliydi. Çeşitli kuvvetlendirmelerle şu an neredeyse hani tüm ihtiyaçlarımı kendim görüyorum çok şükür. İlk zamanlarda bir yerden bir yere transferimi bile kendim yapamıyordum.
Helal olsun lan sana.
Ne yazık ki kaslarım güçsüzdü. Affedersiniz, lavabo ihtiyacımı bile bir kişinin yardımıyla yapmak zorunda kalıyordum.
Bu egzersizler neleri içeriyor?
Ayaklarıma ağırlık bağlıyorum. Daha önceden tek başıma bile değilim kendime çekmek, yukarıya bile kaldıramıyordum. Çünkü ayaklarım o kadar güçsüzdü.
Ayağınızı yukarıya kaldıramıyordunuz.
Ayağımı şu pozisyonu yapamıyordum. Ya da bileğimi kendime çekemiyordum ya. O kadar güçsüzdü. Zamanla ayağıma bağlamış olduğum ağırlıklarla, inanın hani onlar bile şu an bana hafif geliyor artık. Yorulmuyorum. Yaşıtlarım sokaklarda koşturduğu dönemlerde ben evde hapistim.
İşte abi.
Onlar
Pes etmemek böyle bir şey.
Koşup ip atlayıp top oynarken ben onları izliyordum. Küçükken bir ip yumağı geldiğinde dahi kırılabilen bir kemik yapısı vardı bende. Bir de şu var, hani kabullenmeyen bir abim vardı yani küçükken. Defalarca kez kemiğimi kırmış. Bilmediği için tutmuş kolumu çekmiş, tutmuş bacağıma vurmuş.
Şöyle bir darbe gelse çocukken kemiğinizi kırar mıydı?
Çocukken evet kırılıyordu.
O zaman oturup kalkarken de sıkıntı olur.
Tabii ya şunu yapamıyordum ben eskiden. Yani kollarımla yapamıyordum. Çıt gidiyordu. Kırıldıkça yamuk kaynamış.
Ay.
Alçının içinde bile kırılıyormuş. Ailem şey demiş. Alçıya aldırmayalım. Olduğu gibi kaynasın. O şekilde ilerlemiş.
Öyle.
Annemle ilk okula gittiğim gün, yani örgün eğitime başladığım ilk gün tüm gözler bendeydi. Tekerlekli sandalyede okula giden tek öğrenci bendim. Ki bebek arabasıyla gidiyordum. Düşünsenize, yaşıtlarım annesinin elini tutarak gelirken ben bebek arabasında okula gidiyordum. Çocukların, yani özellikle ana sınıfındakilerin alaycı bakışları, çocukların alaycı bakışları beni üzüyordu. Ben bir yere gidemiyordum ama ablam beni kucağında arkadaşların yanına götürüyordu. Yine abim de o şekilde uçurtma uçurmaya götürüyordu. Onlar yüzmeye gidiyordu, ben onları izlemeye gidiyordum. Yüzmüyordum ama hani onları izlemek bile bana keyif veriyordu. Beni hayata bağlayan yegane temellerden birisi de Eskişehir'de yaşamak. Çünkü mahallem beni kabullendi. Sokaktaki abilerim, arkadaşlarım, kardeşlerim. Sonra Eskişehir spor maçlarına gitmeye başladım. Çok şükür ayaklarım var. Ya hiç olmasaydı o zaman ne yapardım? O zaman hiç yürüyemeyecektim ya da hiç ayağa kalkamayacaktım. Şort bile giyemeyecektim. Pantolon giyemeyeceksin düşünsenize. Ya da kolunuz yok. Düşünün hani bilgisayar kullanamayacaksınız. Ya da görmeyin. Bir beş saniye gözlerinizi kapatın ya. Fazla bir şey istemiyorum yani. beş saniye ben dayanamıyorum yani. Ya da kulaklarımızı tıkayalım, burada konuşalım. Hiçbir şey anlamadığınızı düşünün burada. Yaşamış olduğunuz küçük sorunları problem haline getirmeyin derim. Bana okuyamazsın dediler. İşte ne bileyim ehliyet alamazsın dediler. Yürüyemezsin dediler. Sen evde kal. Aman çıkma, bir şey olur. Engelli olmam dışarıya çıkmaya engel değil. Ben maçıma da giderim. İmkanlar dahilinde tabii. Hani yanlış bir kelime kullanıp illa yapın yapacaksınız değil. Benim bir kapasitem var. Ben kendime inanıyorsam, yapacağımı, başarabileceğime inanıyorsam o iş benim için bitmiştir. Teşekkür ediyorum.
İşte örnek alınacak adamlardan biri. Net örnek alınacak adamlardan biri.
Benim elden gaz sistemi takılı aracımda.
Hı hı.
Ayaklarım yetmediği için geri çekince gaz, ittirdiğim zaman da fren oluyor. Şu an gaz veriyorum çektiğim için.
Pedal gibi ama elde.
Evet, elden gaz.
Otomatik vites olmak zorunda bende.
Onu bırakamıyorsunuz herhalde hiç, şu elinizdeki.
Evet. Şu an fren yapmak zorundayım.
Hem fren hem gaz.
Bıraktığım zaman gidiyor.
Hem fren hem gazın olduğu ilk gördüğüm pedal.
Hı hı, bir sistem.
Hiç desteğim yok şu an gerçekten.
Evet işte korkuyorum.
Hiçbir katkım yok şu an, siz benim elimi taşıyorsunuz. Siz beni taşıyorsunuz şu an. Burak Sakçı hayatında uyguladığı basit felsefesiyle o gün hepimizi derinden etkilemişti. Art niyetli insanların hakkınızda ne düşündüğünü asla kafaya takmayın. Hiçbir zaman pes etmeyin. Onun felsefesinden biraz daha tatmak isterseniz bir YouTube kanalı var. Abone olmayı şiddetle tavsiye ederim.
Hadi go.
Eğer bu izlediğiniz video
Hadi go. Vallahi tebrik ederim. Helal olsun. Ya buradan kendinize çıkartabileceğiniz çok mesaj var. Anladın mı? Hani ne diyor? Hayattaki sizden başka diğer insanların ne düşündüğüne, ne söylediğine aldırış etmeyin. Hayatınızı yaşayın diyor. Şu an videom attı. Nasıl lan, daha yeni girdik. Aa, aa. Oğlum nasıl bir şans bu? Ha Ruhi ne oluyor lan? Kalp kalbe karşıymış be. Al yeni videosunun linki de bu. Harbiden denk gelişe bak yani. Donate'leri okuyacağım. Aa gitti. Yok gitmemiştir ya.
Hastalığıyla Eskişehir'de dünyaya geldim. Cam kemik hastalığı demişken
Hadi ben izlemeyeyim yayında da siz izlersiniz. İzlenme olsun hem.